Hepimiz büyük bir silahın her sorunu çözemeyeceğinin farkındayız. Peki ya şimdiye kadar yapılmış en güçlü silah hangisi? Bugün size gerçekten güçlü silahlar göstereceğiz. Mesela bir tankın zırhını bile delebilen bir tabancaya ne dersiniz? Lütfen kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. A A on iki. Av tüfeği doğru nişan almak için zaman olmadığında yakın muharebe için harikadır. Tek sorun sürekli olarak yeniden doldurmanız gerekmektedir. Bu yüzden Amerikan silah tasarımcısı Maxwell Atchison A A on iki otomatik av tüfeğini geliştirdi. Terry Crews adlı oyuncunun Cehennem Melekleri filminde düşmanları parçaladığı silah işte buydu. A A on iki, otuz iki atımlık on iki kalibre mermiler ile dolumu yapılır. Bu canavarı tamamen boşaltmak altı saniyeden az sürüyor. Elbette bu M on altı tüfeğinden iki kat daha yavaş ama A A on ikinin bir av tüfeği olduğunu unutmayın. Her biri yaklaşık yüz mermilik pellet içeren otuz iki atım vardır ve hepsi de inanılmaz derecede hızlıdır. Call of Duty Modern Warfare oyunun en son güncellemesinde A A on iki otomatik av tüfeğini kullanabilirsiniz. Pfeiffer Zeliska altı yüz Nitro Express. İşte en büyük ve en güçlü tabanca Pfeiffer Zeliska altı yüz Nitro Express. Dünyada bu silahlardan sadece iki tane bulunmaktadır. altı kilogram ağırlığındadır. Yani neredeyse iki A K kırk yedi saldırı tüfeğinin toplam ağırlığına eşdeğerdir. Bu canavarın uzunluğu elli beş santimdir. Bu model Avustralyalı tasarımcı Adolf Zeliska tarafından bin dokuz yüz doksan beş yılında geliştirildi. Tabanca zamanın en güçlü av atışları için tasarlandı. altı yüz Nitro Express on beş nokta ikiye yetmiş altı milimetre kalibreye sahiptir. Bu tabancayı ateşlemek hem çok tehlikeli hem de çok pahalıdır. Ülkeye bağlı olarak tek atış yetmiş ila yüz dolar arasındadır. Bu tabancanın uygun kulak koruması takmayan atıcılar için sarsıntılara neden olduğu bilinmektedir. Bu tabanca Afrika mandası ve fil gibi büyük Afrika'ya has hayvanları avlamak için tasarlandı. Ancak bir insan üzerinde kullanılırsa kesinlikle bir delik açabilir. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında yedi yüz Nitro Express ağır av tipi silah piyasaya sürüldü. O zamana kadar altı yüz Nitro Express en güçlü silah olarak kabul edilirdi. Bu mermi koşan bir fili bile devirebilir. Özel çift namlulu tüfekler silahın güçlü geri tepmesini azaltmak için özel olarak tasarlanmıştır. K P V makineli tüfek. Sovyet silahı K P V bir makineli tüfek ve bir tank savar tüfeğinin infilak edici bir karışımıdır. Bu vahşi silah üç yüz metre mesafeden otuz beş milimetre kalınlıkta bir zırhı dahi delebilir. K P V'ye doldurulan mermilere bakın. Bunlar on dört buçuğa yüz on dört milimetre tank savar mermileridir. elli B M G bunların yanında ne kadar da küçük gözüküyor. Bu tür mermiler İkinci Dünya Savaşı sırasında Sovyet tank savar silahlarında kullanıldı. K V P iki kilometre mesafedeki hedeflere ulaşabilir ve ayrıca bir buçuk kilometre yükseklikte hava hedeflerine ateş edebilir. Bu makineli tüfek yetmiş yıldır dünyanın en güçlü silahı olarak kabul ediliyor. Bir diğer ünlü Rus makineli tüfeği ise Kort'tur. Makineli tüfek dünyasındaki gerçek Robin Hood işte bu.
Kord genellikle üzerine monte edilmiş bir dürbüne sahiptir. İsabet hassasiyeti çok güçlü olduğundan keskin nişancı makineli tüfek olarak adlandırılır. on iki nokta yediye yüz sekiz milimetre kalibre düşman bir binanın içindeyken bile onu vurabilir. Aynı zamanda nispeten hafif olması hem silah ayaklığıyla hem de ayaktayken ateş etme olanağı sağlar. Ayrıca dakikada altı yüz mermi atış hızı ve hareket kabiliyeti Kord'u makineli tüfekler arasında en başarılı hale getiriyor. Anzio. Anzio optik özelliğine sahip bir tank savar silahıdır. yirmi milimetrelik Anzio tüfeği gezegendeki en güçlü antimateryal tüfeğidir. dört buçuk kilometrelik rekor bir mesafeden hedefi vurabilir. Barrett M seksen iki ile karşılaştırırsak M seksen ikinin maksimum menzili bir nokta sekiz kilometredir. Anzio'nun namlusu ünlü M seksen ikiden neredeyse dört kat daha uzundur. Bu canavar tıpkı M altmış bir Vulkan uçak topu gibi yetmiş dokuz kalibre yirmiye yüz iki milimetre mermi kullanmaktadır. Çapları yaklaşık beş santimdir. Zırh delici mermiler zırhlı bir aracın içindeki bir düşmanı yok etme yeteneğine sahiptir. Ayrıca bir şeyi havaya uçurmanız gerekirse yirmi milimetre Anzio'ya patlayıcı bir mermi yükleyebilirsiniz. Bu tüfek kurşun geçirmez yelek bir yana herhangi bir tankı bile parçalayabilir. S S K dokuz yüz elli G D H. S S K dokuz yüz elli G D H tüfeği dünyanın en büyük mermisini ateşliyor. dokuz yüz elli G D H yirmi dört nokta bire yetmiş beş milimetre mermi kullanır. Bu elde kullanılan ateşli silahlar için şimdiye kadar yapılmış en büyük mermidir. Mermi bir hedefi vurduktan sonra bu hale geliyor. yirmi üç kilogram ağırlığında olduğu için bu tüfeği elinizde tutmak imkansızdır. yirmi üç kilogram ağırlık sekiz M on altı tüfeğinin toplam ağırlığına eşdeğerdir. S S K dokuz yüz elli G D H atış yapılırken özel bir duraksama kullanır. Ancak bu geri tepmenin hissedilmesini engelleyemez. Zamanında sadece üç adet S S K Fatmek tüfek yapıldı. dokuz yüz elli G D H mermi iki bin on dört kullanımdan kaldırıldı. Bu yüzden tek atış maliyeti seksen dolardır ve bu sayı tıpkı Bitcoin gibi sürekli yükseliyor. Glock on yedi. Avusturya yapımı Glock on yedi dünyanın en iyi üç tabancasından biridir. Glock on yedi bir hafif makineli tabancadır. Bu tabanca için elli mermilik bir şarjör icat edildi ve bu yeterli olmadığı gerekçesiyle kapasitesini yüze çıkardılar. Bu tabanca hedef tutturmada kötü olanlar için harika bir silahtır. Bu tabancalardan ikisini kullanırsanız iki yüz mermi ile hedefinizi tutturabilirsiniz. Otomatik Glock on yedi şaşırtıcı bir ateş hızına sahiptir. A K kırk yediden ve M on altıdan çok daha hızlıdır. yüz mermilik şarjör beş saniyede boşaltılabilir. Tam şarjörlü bu mikro makineli tüfeğin ağırlığı üç kilogramdır. Glock on yedi tabancası dünyanın birçok ülkesinde polisler tarafından yaygın olarak kullanılmaktadır. Amerika'da tüm polis memurlarının neredeyse yarısı bu silahı kullanmaktadır. Glock on yedi sadece polis tarafından değil, bazı özel ajanlar tarafından da beğeniliyor. R P G yirmi sekiz.
Çıtayı biraz daha yukarı taşımanın zamanı geldi. R P G yirmi sekiz Kulyukva, dünyanın en güçlü tek kullanımlık anti-tank bombası fırlatıcısıdır. bir metre kalınlığındaki bir metal levhayı bile delebilir. Bu da bir M bir Abrams veya Challenger tanklarının ön zırhında bir delik açmak için yeterlidir. Rus yapımı R P G yirmi sekiz en güçlü modern T doksan ve T on dört Armada tankları ile aynı yüz yirmi beş milimetrelik mermi kullanmaktadır. Bir C D'nin çapı yüz yirmi milimetredir. R P G'de kullanılan mermi ise yüz yirmi beş milimetredir. Ne kadar geniş olduğunu tahmin edebiliyor musunuz? R P G yirmi sekiz bir nokta iki metre uzunluğundadır ve on üç buçuk kilogramlık ağırlığa sahiptir. Tüm bu özellikler R P G yirmi sekizi omuz üzerinden ateş ederek düşman araçlarını üç yüz metreye kadar mesafeden imha edebilme imkanı sağlar. Punt Gun. Bu bir Punt Gun, İnsanlık tarihinin en büyük av tüfeği. Bu silah iki buçuk ila dört metre arasında bir uzunluğa sahipti ve en az elli kilogram ağırlığında olurdu. bin dokuz yüz yirmide Amerikan polisi yüz on üç kilo ağırlığında bir Punt Gun ele geçirdi. Silah dünyasında gerçek bir devdi. Bu av tüfeği kuşları avlamak için kullanılırdı. Namluya bol miktarda barut ve beş yüz gram mermi doldurulurdu. Bu kadar mermiyle tek atışta Punt Gun elli vahşi kuşu vurabilirdi. yüz yirmi sekiz tabağı ne kadar kolayca küçük parçalara dönüştürmesi de gücünün bir göstergesi. on dokuzuncu yüzyılın sonunda kuşların kitlesel olarak neslinin tükenmeye başladığına dair korkular oluştu. Bu yüzden bu canavar av tüfeği birçok ülkede yasaklandı. Büyük boyutu nedeniyle Punt Gun'ın korkunç bir geri tepmesi vardı. Geri tepmeyi azaltmak için av tüfeği bir teknenin kıç tarafına takılırdı. Geri tepmesi o kadar güçlü ki tekne kartondan yapılmış gibi geri fırlıyor. Bu arada Yeraltı Canavarı filminde küçük bir kasabaya saldıran bir yaratık bu silahla öldürüldüğü için Punt Gun bu filmin kahramanı haline gelmiştir. Thunder elli B M G. Bu silah bir tanka karşı bile kendinizi savunmanıza yarayabilir. Tank zırhına nüfuz edebilen dünyanın tek tabancasıdır. Aslında buna bir tabanca yerine bir el topu desek daha doğru olur. Sadece bir merminin içine nasıl yüklendiğine bakın. Thunder elli B M G'nin ismindeki Thunder kelimesi İngilizce'de gök gürültüsü anlamına gelmektedir ve silah meraklıları tabancanın ünlü elli kalibrelik merminin ne kadar güçlü olduğunun farkındalar. Bu Browning M iki makineli tüfek veya Barrett M seksen iki keskin nişancı tüfeğinde kullanılan kalibre ile aynıdır. Bu tabanca bir tankın zırhını yakın mesafedeyse ve tankın savunmasız kısımlarına nişan alınmışsa gerçekten delebilir. Ne var ki Thunder elli B M G kullanıma hiçbir zaman sunulmadı. Silahı kullanan kişinin ağır bir şekilde yaralanmasına neden olabilecek çok yüksek bir geri tepmesi vardır. Bu tabanca ile genelde sadece silah koleksiyoncuları ilgilenmektedir.